Hıh hıh hıh... Ayyy yerler seni Edip ufff... Lay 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 lay... Ufff yine mi maç Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler. İmdaaayyy! Ayyy yerler seni Edip of. arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ama eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Ha? Bekleyin. Ay, yerler seni eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi de bilmiyor. Of, of, karışık. Ay, yerler seni eti puf. Alo... Alo... Üstünde ne var? Hindistan cevizi... Senin? Ee, kakao... Güzel... Ha, oldu o zaman... Oldu... Ay, seni, iti puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap... Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok... Ayıp... <laughs> Püf noktaları olmasın o? Olabilir... Ama yine de bizden bahseden yok... Çok ayıp... Hmm, anladım... Ay, yerler seni iti puf... üç boyutlusun. Ne kadar gerçekçi Bilmiyorum. böyle. E, evet. biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha. Değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakao'ya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni puf doğum günün, kutlu olsun, çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta aldınız? Çilekli. Ne? Hı, ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seni, eti püf.